Türkiye'de ve uluslararasında Türk iş dünyasının girişimciliğini ve başarılarını ön plana çıkaran Türkiye'nin en prestijli ödül töreni Uluslararası Girişimcilik ve Proje Ödülleri başarıları ödüllerle taçlandırıyor. Ulusal ve uluslararası rekabette fark yaratan, başarılı projeleriyle markalaşma yolunda liderliğe koşan başarılı isimler ödülle buluşuyor. Aslan Yapım Medya Organizatörlüğü'nde düzenlenen iş ve sanat dünyasının önde gelen isimleri bu yıl ikincisi gerçekleşecek olan Uluslararası Girişimcilik ve Proje Ödül Töreni ile bir araya geliyor. Sürpriz isimlerin sahne şovlarıyla damga vuracağı muhteşem gece, sahnelerin başarılı sunucusu Özge Ulusoy ile ekranların sevilen ismi Bekir Aksoy'un sunumlarıyla gerçekleşecektir. Kırmızı Halı sunuculuğunda ise renkli röportajlarıyla Dilara Kırmıt yer alacaktır.